Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere pratik bir tarifle geldim. Yapımı çok kolay, lezzeti ise pizza ile birebir aynı oldu. Tarifimi sonuna kadar izleyip yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz çok ama çok sevinirim. Öncelikle pizzamızın sosu için iki yemek kaşığı acuka, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı da tuzumuzu hepsi birbirine geçene kadar karıştıralım. Bütün sosumuzu karıştırdıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize beş adet tost ekmeğimizi dizip üstüne hazırlamış olduğumuz sostan sürelim. Bütün ekmeklerimize sosumuzu sürdükten sonra malzemelerimizi sıralı bir şekilde dizelim. Bu tarifi özellikle çocuklarınız okuldan gelince pazar kahvaltılarınızda hemen hazırlayıp yapabileceğiniz bir pizza tarifi oldu.
Pizzamıza bütün malzemelerimizi de dizdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırında on on beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Daha sonradan kalan rendelemiş olduğumuz kaşar peynirimizi pizzalarımızın üstüne sıralı bir şekilde döküp bir beş dakika sadece kaşar peynirinin erimesi için fırına veriyoruz. Ve dumanı üstünde mis gibi mini pizzalarımız yemeğe servise hazır. Hamur derdi yok, mayalama derdi yok, bekleme derdi yok. Çocuklarınız okuldan geldiğinde hemen şipşak yapabileceğiniz bir pizza tarifi oldu. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.